Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, ilk video olduğu için bir tane ev alanı gireceğim. Ondan önce arkadaşlar şunu çok beğenmiştim. Bunu aldım. Bir de şundan açalım bir tane. Günün ilki olarak. Bir deneyelim ne çıkacak. Ya bana güzel bir şey çıkmadı ama. Ya dediğim gibi. En fazla bundan çıkabilir. Evet arkadaşlar, onu aldım gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. En sağda Holiday Gifting var. Orada şu köşede kardan adam var. Eğer o kardan adama basarsanız size bir günlük çanta veriyor. Bir ikincisi arka, e, ondan şu, şu çantayı bir günlük veriyor sadece. Ama bir günlük şu çanta. Bu çantayı bir günlük veriyor arkadaşlar. Ben almıştım, onun için gösteremedim. Ama benimkinin de süresi doldu. O zaman bir tane ev alanı girelim. Girdikten sonra videoya devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ya, takımım olmadığı için yani takımla oynayamıyorum ama takımla da da taçım var arkadaşlar. Pek iyi oynayamıyorum ama
The blue team has scored for the first time.
sizlerle beraber oynamam için yorumlara I D'nizi yazarsanız oynayabilirim. Adamlar base oynuyor ya.
Dead! Reloading!
Ah. Adam M yirmi dört oynamaya gelmiş.
Cover me! Killing spree for the red team!
Lan mermi bitti.
Cover me! Enemy down!
Adamlar bot arkadaşlar. Yani üç kişinin arasına girdim, zorla vurdular.
Reloading!
Ben de çok açık veriyorum ama oyunda biraz kasıyor.
Expired! Target down!
Devam ediyoruz arkadaşlar. Karşı takım ciddi ciddi biraz bot.
Cover me!
Adam durmuyor ki yerinde abi.
The blue team is in the lead.
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz daha çok P U B G videoları gelebilir. P U B G'yi ciddi ciddi seviyorum. Dediğim gibi yorumlara I D'nizi bırakırsanız sizinle de oynayabilirim.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Bizim adamlar yargıda atıyor. Adam
Reloading! Cover me!
Adamı kaybettim.
Reloading!
Hmm, iki yüz M C veriyor lan.
Dead! Cover me!
Adam ışınlanıyor abi.
Reloading!
Adamların base'ine girdim yani.
Great. You're about to win.
beş beş falan.
The blue team is heading to a perfect win.
Pek iyi oynamıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Lan mermi tutmasın ya. Adam salmış arkadaşlar. Ve bitti. Bir el daha mı girsem ki? Bir el daha gireyim arkadaşlar. El başlayınca geri döneceğim. Neyse arkadaşlar, bugün sonuna gelelim diyecektim. İki tane şu kasadan varmış. Bir tane açayım. Sınırsız A K M deseni inşallah çıkar. Yok, çıkmadı. on tane premium var. Premium sandık gelince açacağız arkadaşlar. Malzeme sandığı varmış. Bundan pek ümidim yok ama açayım. Keşke totem yapsaydım ya. Açtım. Ve aga be. Süreli verdi ama. Şöyle bir Tamam. Arkadaşlar şu üstü sınırsız bir haftalık aldım. Size de ama sınırsız yani. Siz bu videonun gelmesi için yorumlarda belirtin. Şöyle takım oldu mu ki? Mis gibi oldu. Elimdeki A K M deseni süreli bu arada. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve I D'nizi yoruma yazın. Oda kartım var. V S atabiliriz. Veya takımla oynayabiliriz. Görüşürüz.